Roblox ama beyaza dokunmam yasak. Amacımız ev soymak. Bu arada siz de kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Şu aşağıdan ka- kanala abone olacaksın. Yandan da bir e, like atacaksın. Şimdi ev soygununa baş... Hayır. Arkadaşlar biz bunu iyi. Neyse. Boş ver. Şöyle öncelikle. Bu arada eşyalarımı alayım şöyle. Nerede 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 bomba. Aa bak şunlar da beyaz, onlara da dokunmamam lazım. Hı. Burayı soyamam, burayı soyabilirim. Şuraya basmamam lazım. Şimdi kasayı buldum. Görev başarılı. Herkese görüşürüz.